Herkese merhabalar değerli 61 Saat izleyenleri. Malum transfer dönemi, kısa bir bilgilendirme yapmak için sizlerle beraberiz. Trabzonspor'da son iki haftadır oldukça hareketli günler yaşanmaya devam ediyor. Tıpkı şampiyonluk sezonunda olduğu gibi erkenden kadro yapılanmasını oluşturup yeni sezona hazır girmek istiyor Trabzonspor. Bu bağlamda da zaten şu an itibariyle 4 transferini gerçekleştirmiş durumda. Mislav Orsic, Joaquin Fernandez, Filip Benkovic, Kourbelis ve Onur Alp Çevikkan, bu da ekstra 5. transfer olarak bunu da ifade edebiliriz. Benkovic bugün takımla birlikte çalışmalarına başladı. Şu anda Slovenya'da takımın kamp yaptığı otelde yer alıyor. Ayrılan isimlere baktığımız zaman 2 gün önce Flavio'nun ayrıldığını söyleyebiliriz. Burada Altan Trabzonspor'dan kiralamıştı oyuncuyu. Oyuncunun bir satın alma opsiyonu vardı. Bunu kullanmadı. Taktik yaptı ve bu taktiğinde de başarılı oldu. 200 bin dolar karşılığında oyuncuyu transfer etti. Kullansaydı daha fazla ücrete Trabzonspor bu oyuncuyu göndermiş olacaktı. Trabzonspor'un bu işten tek kazancı 200 bin doların yanı sıra bir de oyuncunun aldığı 1 milyon küsuratlı maaş oldu. Maaş bütçesinde yer açmış oldu. Marek Hamšík'in zaten futbol bırakma kararı var. Ta 6 kardeş Mislav Orsic transferi karşılığında bedelsiz olarak Göztepe'ye verilmişti. Başka da öyle ciddi diyebileceğimiz ayrılık yok ama bir son dakika gelişmesi var. Bartra ile Trabzonspor Kulübü fesih görüşmelerini başlattı. Bartra'nın sözleşmesi çok tartışılmıştı. Geldiği günden itibaren oldukça da yüksek meblağlara oynuyor. Yıllık maliyeti 3,5-4 milyonlara kadar yanaşıyor. Bartra'nın Trabzonspor ile 2 yıl daha sözleşmesi bulunuyor bu oyuncunun ve toplamda 8 milyon euro civarı bir kazanacağı var Trabzonspor'dan. Trabzonspor Kulübü oyuncuyla haliyle başka bir kulübe satamadığı için oyuncuyu ve maaşını da karşılamakta güçlük çektiği için oyuncuyla fesih yoluna gidiyor. Görüşmeler başladı. Bartra ilk etapta alacaklarının yarısını Trabzonspor'dan talep etti. Trabzonspor bu rakamı biraz daha düşürüp sözleşmesini fesih etmesini bekliyoruz Bartra'nın. Sonraki durağı da muhtemelen İspanya olabilir oyuncunun. Bunu da ifade edelim. Ayrıca Trabzonspor'da tabii forvet transferiyle ilgili sıkça gelişmeler de yaşanmaya devam ediyor. Andrea Belotti ismi dün akşam Trabzonspor'a iletildi. Trabzonspor Kulübü şu an mevcut oyunculardan Petkovic'le ciddi temas halinde. Ancak bu görüşmeden bir türlü istediği sonucu alamadı Trabzonspor. Alması halinde oyuncuyu kampa dahil etmeyi planlıyor. Burada aslında bu işin hikayesine baktığım zaman Orsic'le birlikte Trabzonspor Petkovic'i aynı anda kampa davet edecekti. Ancak burada Petkovic'in Hırvatistan milli takımında gösterdiği performans sonrası fiyatlamada değişikliğe gitti. Burada Dinamo Zagreb'in de çok ciddi bir şekilde Trabzonspor'un bonservis talep ettiğini söyleyebiliriz. Bu rakamda 3,5-4 milyon eurolar seviyesinde Trabzonspor vermek istemiyor. 2 milyon euro gibi Trabzonspor'un bir bonservis teklifi var. Oyuncuya da 1,5 civarı bir rakam öneriyor Trabzonspor Kulübü. Burada tamamen iş Zagreb'in elinde diyebiliriz. Ayrıca takımdan ayrılacak bir Ayrılması muhtemel isimler de var. Lahtimi'nin Fas ekibine kiralanmasını bekliyoruz. Haberi yaptıktan sonra birçok Fas'tan taraftarlar da yazmaya başladı. Orada da çok tutulan bir oyuncu olarak öne çıkıyor Lahtimi. Bu transferin de kısa süre içerisinde satın alma opsiyonlu kiralık olarak gerçekleşmesini bekliyoruz. Ayrıca Gomez ile ilgili de Trabzonspor Kulübü teklif bekliyor. Oyuncunun menajeri sıkça ülke yurt dışına çıkıyor. Buralardan teklif arayışları var. İspanya'da oyuncunun bir nasıl diyelim, İspanya'da bir albenisi var ama Trabzonspor'da tıpkı Marc Bartra gibi onun da çok yüksek maaşlar aldığını ama piyasasının yaşı itibariyle daha iyi olduğunu söylüyor. Marc Bartra 32 yaşında olduğu için hiçbir kulüp ona o bonservisi vermeye yanaşmadı. Bonservisi veya maaşını karşılamaya yanaşmadı. O da fesih yoluna giderek bu transferi tamamlamak istiyor. Bakıldığında Eren Elmalı'ya İtalya'dan Sassuolo'nun ilgi gösterdiğini söyleyelim. Ayrıca Larsen'in hoca tarafından beğenildiğini ifade edelim. Belki bir sağ bek transferi olabilir ama Trabzonspor'un öncelikli hedefi forvet transferi. Forvet transferini tamamladıktan sonra bir oyun kurucu orta saha, ardından da bir bek alma ihtimali var Trabzonspor'un. Burada gidecek oyunculara göre şekillenecek. Biraz önce saydığım Koita, Djaniny, Lahtimi ve Bartra, 4 tane ayrılık bekliyoruz Trabzonspor'da. Bu ayrılıklar sonrası bir forvet, bir orta saha ve bir bek oyuncusu Trabzonspor'un kadrosuna katma durumu söz konusu olabilir. Ayrıca stoper oyuncusu 2 tane alındı ama Bartra'nın da ayrılışıyla birlikte bir boşluk da orada oluşabilir. Gelelim diğer isimlere. 1461 Trabzon 6 futbolcuya talip oldu. Trabzonspor'dan ve oyunculardan haber bekliyor. Kamp sonrası bu iş tamamen netliğe kavuşacak. Anastasios Bakasetas'a Trabzonspor 500 bin euro daha fazla zam yaparak 1 milyon 700 bin eurodan 303 yıllık sözleşme önerdi. Ayrıca tıpkı diğer vatandaşı Siopis'te olduğu gibi ona da 1 milyon 250 bin eurodan 3 yıllık sözleşme önerdi. Oyuncularla ilk teklifleşme yapıldı. Belki bu süreç içerisinde olur veya sezon başına sarkar. Şu an oyuncuların önünde teklif var. Kararlarını verip dönecekler. Abdülkadir Ömür'e küçük çaplı ilgiler var. İspanya'dan var. Bazı teklifler olduğunu duyduk ama bu menajerler üzerinden geliyor. Kiralama teklifleri. Trabzonspor oyuncuyu kiralamaya sıcak bakmıyor. Enis Bardi'nin Trabzonspor'da kalmak istediğini söyleyelim. Ayrılma düşüncesi şu an itibariyle oyuncuda yok. Arabistan'a da gitmek istemiyor. Bize gelen bilgiler bu yönde zaten hocayla da bir görüşme yapmış kalma konusunda. Mahmut Trezeguet ismi çok yazıldı. Arabistan'a gidecek diye. Mısır'da çok popüler bir oyuncu zaten. Ama Trabzonspor Kulübü'ne süreç içerisinde henüz bir teklif ulaşmadı. Trabzonspor'a imza atmadan önce Arabistan'dan zaten Trabzonspor'dan aldığı tekliften bir tık daha fazla bir teklif almıştı. 5 milyon euro civarı, 6 milyon euro civarı bir teklif almıştı.
Yeniden buralarda Trezeguet ilgi odağı ama şu an itibariyle yani kulüp yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde bize verdikleri cevap şu şekilde: soran bile yok. Bu konuyu da böyle geçelim. Eğer bir gelişme olursa söyleyeceğiz. Edin Visca takımla devam ediyor. Şu an itibariyle herhangi bir teklif aldığını söyleyemeyiz. Umut devam ediyor. Canini Can söyledik. Enis Destan'a Süper Lig'den de bazı talipler var ama Trabzonspor'da Nenad Bjelica'nın kararı bekleniyor. Enis Destan'la ilgili kadroda tutacak mı tutmayacak mı, kampta vereceği rapora göre onun da geleceği şekillenecek. Emrah'ın Gedikli kadroda düşünülmüyor. Batuhan Kör düşünülmüyor. Bu oyuncuların da kısa süre içerisinde transferlerinin gerçekleşmesini bekliyoruz açıkçası. Ayrıca Trabzonspor'da tabii ki sağlık sponsorları da belli oldu. İstanbul'da Acıbadem ile Trabzonspor anlaşmaya vardı. Trabzon'da da Imperial Hastanesi sağlık sponsoru oldu. Stadyum sponsorluğuyla ilgili ise bir enerji firmasıyla görüşmelerde bulunduğunu duyduk. Trabzonspor'un birçok firmayla görüşüldü ancak olmadı. Bunun içerisinde bankada var. Bir sürü firma var. Telekomünikasyon firmaları var. GSM var. Bunların hiçbiri olmadı. Zaten Ertuğrul Doğan da ülkemizdeki yaşanan dolar euro kuru nedeniyle görüşmelerin sekteye uğradığını da söylemişti. Artık Trabzonspor bu 4 oyuncuyu da gönderdikten sonra kadrosuna yeni transferlerini bir bir getirmeye başlayacak. Bu isimler de dediğim gibi ilk etapta biz forvet transferinin gerçekleşmesini bekliyoruz. Kulüp buraya ve orta sahaya ciddi bir maliyet ayıracak gibi duruyor. Bu neden derseniz bu gönderilecek 4 oyuncudan açılmış olacak ciddi bir alan olacak Trabzonspor'a. Bu alanı da Trabzonspor kullanmak istiyor ve maaş bütçesini de 25-26 milyon euro tıpkı şampiyonluk sezonunda olduğu gibi bu seviyelerde tutmak istiyor. Şu an bakılan alınan oyunculara baktığımız zaman bir tanesine bonservis bedeli ödendi. Diğerleri kiralık ve free oyuncular ve zaten kulüp ilk etapta free oyunculara ve kiralık oyunculara yöneleceğini söylemişti. Fiyat performans olarak başladıklarında göreceğiz. Bu oyuncuların acaba ettikleri değerler mi, açıkçası kendileri hakkınlarında çok fazla bilgi yok. Benkovic 15 milyon euroya transfer yapmış ama son 3 sezonda ciddi bir sakatlık da geçirmiş. Son Braunschweig'de bir ivme yakaladı. Trabzonspor'da bir basamak olarak görüyor ve yeniden o eski şaşalı dönemlerine çıkmak istiyor. Bu nedenden ötürü de Trabzonspor'un teklifini kabul etti. Şu anda da Trabzonspor kampına katıldı. Boyu da 1.94. Bu tamamen hocanın hava toplarında hakimiyet kurma adına yapmış olduğu transferlerden birisi. Fernandez de tıpkı aynı şekilde dün A-Spor'da Yunus Emre Sel'in konuğu oldu. Orada da Trabzonspor'u hedeflediği Avrupa'ya çıkarıp oradan sonra kariyerini yeniden şekillendireceğini söyledi. Bu iki transfere bakıldığı zaman iki oyuncu da Trabzonspor'u bir basamak olarak, fırsat olarak görüyorlar. Burada kendilerini düşmüş olan kariyerlerini yeniden o istedikleri potansiyele çıkarıp ayrılacaklar gibi görünüyor. Ayrıca Trabzonspor'da önemli bir konulardan bir tanesi de kadın futbol takımı. Bunun da şu an tam ortadayız. Ya kapanacak ya devam edecek. Şu an Trabzonspor'da çok ciddi görüşmeler var bu konuyla ilgili. Kapansın mı, devam etsin mi? Bir maliyet araştırması var. Niye maliyet araştırması var? Çünkü tıpkı futbolda olduğu gibi oradaki futbol piyasasında da maliyetler yükseldi ve oyuncuların %80'lik kısmı zaten yurt dışından geliyor. Bu bağlamda da Trabzonspor geçtiğimiz yıl gibi böyle çok ağır sonuçlar almıştı. Trabzonspor markasına yakışmayan yönetim bunun kararını kısa süre içerisinde verecek. Önümüzdeki hafta transferde ben hareketli günlerin yaşanmasını bekliyorum. Ayrılıkların çok sayıda olmasını bekliyorum ve gelecek oyuncuları da bekliyoruz. Yunus Emre senin dediği gibi bir orta sahada Krychowiak ismi var. Trabzonspor'un temaslarda bulunduğu bir isim o da. Gagliardini ile görüşüldü ama oyuncu başka yeri tercih etti. Fabio Borini'ye Trabzonspor bir ilgi göstermişti. Onunla da fazla üstünde durmadı. O da başka yeri tercih etmişti. Şimdi Trabzonspor bu konuyla ilgili bu oyuncular gittikten sonra belli bir seviyeye getirdiği oyuncularla tekrar yeniden görüşmelere başlayacak. Şimdilik benim de aktaracaklarımız bu kadar. Daha sıcak haberlerle görüşmek dileğiyle.